Saçlarınız mı dökülüyor? Aynaya bakmaktan çekiniyor musunuz? Aynada her gün biraz daha saçlarınız seyreliyor mu? Saçlarınızın cansız ve sağlıksız olmasından şikayetçiyseniz Salkom aradığınız saç bakım ürünüdür.
Salkom saç dökülmelerine karşı birebir muhteşem bir bitkisel şampuan ve serum. Birçok kişinin en büyük derdi saçlarının seyrelmesi. Çünkü saçlarımız seyreldiği zaman bu oluşan kellikler canımızı çok fazla sıkabiliyor. Gerek hanımların gerekse beylerin aksesuarıdır diye düşünüyorum ben saçların. Siz artık kellikle ve saç dökülmesiyle vedalaşacaksınız. Son derecede etkili bir formülü var sevgili izleyiciler. İçerisinde saç derisinin ihtiyacı olan ve saç pigmentlerinin ihtiyacı olan tüm mineraller mevcut. Derideki ölmemiş saç hücrelerinin tekrar en kökten itibaren muhteşem bir şekilde yenilendiğini göreceksiniz. Tüm dermatolojik testlerden geçtiğini söylemek istiyorum ve içerisinde kesinlikle ama kesinlikle hiçbir şekilde kimyasal madde bulunmamaktadır. Salkom Natural Saç Seti tamamen bitkiseldir sevgili izleyiciler ve muhteşem bir formüle sahiptir. Söylediğim gibi bütün dermatolojik testlerden geçmiştir ve birçok belgesini alarak gelmiştir sevgili izleyiciler. Altında birçok imzası vardır, haberiniz olsun. Aklınızda hiçbir soru işareti, içinizde hiçbir şüphe kalmasın. Saçlarımız neden dökülüyor? Genellikle genetik olabiliyor, strese bağlı olabiliyor, diyabet, düzensiz bakım ya da böbrek hastalığı gibi nedenlerle saçlar dökülebiliyor. Ve saçların tedavisinde yine Salkom Natural Şampuan en güvenli çözüm oluyor bu noktada. Kafa derisinin fonksiyonel bozukluklarının önüne geçiyor ve saç dökülmenizi durduruyor. İçeriğinde birçok vitamin olduğunu söylemiştim. Saçlarınıza ipeksi bir yumuşaklık veriyor. Yeni saç oluşumunu destekliyor. Kepeğe karşı son derecede etkili olduğunu söylemek istiyorum ve her saç tipine göre de uygundur. Yani saçınız karma olabilir, yağlı olabilir, kurumuş olabilir, boyalı, yıpranmış, röfleli olabilir. Hepsi için birebir çözümdür, haberiniz olsun. Eski saçlarıma kavuşmak istiyorum diyorsanız buyurun size bu muhteşem seti tavsiye etmek istiyorum. Farkındaysanız saçımda bir hacim var. Saçım biraz daha gürleşti. Yani beni daha önceden tanıyor ve biliyorsanız şayet bu farkı hissedeceksiniz. Çünkü sevgili izleyiciler, ben de Salkom Natural Saç Bakım Setini kullanıyorum.
Geliştirilmiş özel formüle sahip Salkom'la saçlarınızı geri kazanın, saç dökülmesine son verin, kellikle vedalaşın. Kelliğe son vermeye etkili yardımcı formül Salkom Saç Bakım Seti.
Bakın, saç köklerinin beslenebilmesi için birçok vitamine ihtiyacımız vardır. Biz çoğu zaman bu vitamini yediğimiz gıdalarla alabilirken kimi zaman da maalesef yaşadığımız yoğun tempoya bağlı olarak bu gıdalarla saç köklerini, saç derisini besleyemiyoruz.
Bu noktada ne oluyor? Stres, hava kirliliği, uykusuzluk, düzensiz beslenme, bunların hepsi zamanla saçlarımızın dökülmesine sebep oluyor. İşte bu noktada Salkom Natural Saç Bakım Seti'nin içerisinde bulunan vitaminler saçı kökten uca besliyor sevgili izleyiciler. İçeriğinde demir bulunmakta, çinko bulunmakta, yoğun bir şekilde B vitamini ve A vitamini içermekte. Yani böylelikle sizler ekstra yiyeceklerinizle bunu desteklemek zorunda değilsiniz. Çünkü zaten bu bakım seti saçlarınızı kökten uca besliyor. Saçlarınız daha hacimli, daha kalın tellere sahip oluyor. Hücreler ölmemişse orada bulunan saçların tekrar eski sağlığına kavuşmasına sebep oluyoruz. Salkom Natural Saç Bakım Seti ile %100 doğaldır. İçerisinde hiçbir şekilde kimyasal madde yoktur. Alerjik durum yapmaz, bilginiz olsun ve her yaşta bay ya da bayanın kullanabileceği bir settir. Üzerine yıllarca çalışılmış ve sonuç olarak Salkom Natural Saç Bakım Seti karşımıza sunulmuş.
Salkom Natural Saç Bakım Seti nasıl kullanılır? Islak saça hafifçe masaj yaparak uygulayın, köpürttükten sonra durulayın. İkinci yıkamada tekrar Salkom Natural şampuanı saçınıza uygulayın. 1-2 dakika bekleterek Salkom Natural şampuanın sizin için özel olarak geliştirilmiş zengin içeriğinin saç derisince emilmesini sağlayın. En son hafif serin suyla durularsanız saçınıza canlılık ve dirilik verecektir. Salkom şampuan içerisinde bulunan herbasterol, mumya de pantenol, keratin, pirikopol, ginseng ekstratı, biyotin ısırgan ekstresi, papatya ekstresi, zeytin yaprağı ekstresi, sarı kantaron ekstresi, yeşil çay ekstresi, adaçayı ekstresi, hardal ekstresi, sarımsak ekstresi, ekstra virgin olive oil. Saçlar tercihen Salkom şampuanla yıkandıktan ve havluyla kurulandıktan sonra nemli ve temiz saça Salkom serum uygulanır. Öncelikle dökülmenin yaşandığı bölgeye, sonra da tüm saç derisine uygulanır. Dairesel hareketlerle 1 dakika kadar masaj yapılarak saç derisine yedirilmelidir. Salkom serum içerisinde bulunan herbasterol, mumya de pantenol, keratin, pirikopol, ginseng ekstratı, biyotin ısırgan ekstresi, papatya ekstresi, zeytin yaprağı ekstresi, sarı kantaron ekstresi, yeşil çay ekstresi, adaçayı ekstresi, hardal ekstresi, sarımsak ekstresi, ekstra virgin olive oil. Serum uzun süreli kullanımlarda saçınızı tekrardan eski rengine döndürmede yardımcı olur. Salkom serum durulanmaz. Gece ya da gündüz kullanılabilir. İyi bir sonuç için saçta en az 8 saat bekletilmelidir. Sağlıklı ve canlı saçlarınız için Salkom aradığınız saç bakım ürünüdür. Bu set tanıtıma özel kısa süreliğine sadece 69 lira. Evet, yanlış duymadınız. Kargo, KDV dahil sadece ve sadece 69 lira. Bu sete sahip olmak için hemen ekranda gördüğünüz numaralarımızdan sipariş verebilirsiniz.
Bugüne kadar tanıştığınız Ürünlerin en iyisiyle şu anda karşınızdayım. Salkom Natural Saç Bakım Seti. İkisi de hem şampuanımız hem de serumumuz bitkiseldir. İçerisinde kimyasal hiçbir madde yok. Her yaştan bay ya da bayan kullanabilir. Ve bunun yanı sıra alerji durumu da yok sevgili izleyiciler. Bitkisel bir çözümle artık saçlarınız dökülmeyecek. Salkom Natural Saç Bakım Seti ile.
Sağlıklı ve canlı saçlarınız için Salkom aradığınız saç bakım ürünüdür. Bu set tanıtıma özel kısa süreliğine sadece 69 lira. Evet, yanlış duymadınız. Kargo, KDV dahil sadece ve sadece 69 lira. Bu sete sahip olmak için hemen ekranda gördüğünüz numaralarımızdan sipariş verebilirsiniz.